Türklerde Yaradılış Destanı, Altay Söylencesi. Türklerin, dünyanın yaratılışı hakkındaki duygu ve düşüncelerini, bu konudaki görüş ve inançlarını anlatan bir destandır. En doğru ve eksiksiz metni, Profesör Radloff tarafından tespit edilmiştir. Daha yer ve gök yaratılmadan evvel, her şey sudan ibaretti. Ne toprak, ne gökyüzü, ne güneş, ne de ay vardı. Bütün tanrıların en büyüğü, her varlığın başlangıcı ve Ademoğlunun atası, Tanrı Karahan, evveli kendisine benzer bir yaratık yarattı ve ismine Kişi dedi. Karahan ve Kişi, iki siyah kaz gibi rahatça su üzerinde uçuyorlardı. Fakat Kişi bu hoş sükunetten memnun değildi. Karahan'dan daha yükseklere uçmak istiyordu. Bu küstahlığı sebebiyle uçmak için lazım olan kuvvetini de kaybederek, derin ve sonsuz suya yuvarlandı. Tehlike içinde boğulacak bir halde Tanrı Karahan'dan imdat diledi. Karahan, Kişi'ye derinlikten yükselmesini emretti. Kişi yükseldi. Bunun üzerine kişinin üstüne oturarak batmaktan kurtulması için denizden bir yıldız yükseltti. Kişi artık uçamadığı için, Karahan evreni yaratmak istedi. Kişiye suyun dibine dalarak dipten toprak çıkarmasını emretti ve çıkan toprağı su yüzüne serpti. Kişi toprağı sudan çıkarırken, onun bir kısmını kendisine gizli bir evren yapmak için ağzına sakladı. Fakat yukarı çıkınca ağzındaki toprak o kadar şişti ki, eğer Tanrı Karahan tükürmesini emretmeseydi, artık nefes alamayacak ve boğulacaktı. Karahan'ın yarattığı dünya dümdüz bir sahadan ibaretti, lakin kişinin ağzından çıkan toprak her tarafa fırlayarak bütün evreni bataklık, tepeciklerle örttü. Bunun üzerine çok hiddetlenen Karahan, bu itaatsiz kişiye Arlık lakabını verdi ve onu nur ve ziya aleminden kovdu. Ondan sonra evrende yerleşebilecek başka adamlar yarattı. Dokuz dallı bir ağacı yerden bitirerek her bir dalın altında bir adam yarattı ki, bunlar, dünyadaki dokuz insan neslinin atalarıdır. Arlık, evrenin bu yeni sakinlerinin o kadar güzel ve iyi olduklarını görünce, onları kendisine vermesini Tanrı Karahan'dan istedi. Karahan razı olmadı, lakin Arlık onları fenalığa sevk ederek zorla kendisine çekmeyi biliyordu. Karahan, Arlık'ın bu aldatışlarına kolayca kapılan bu ahmaklara çok kızdığından bundan böyle insanoğlunu kendi haline terk etmeye karar verdi. Arlık'ı yeniden lanetleyerek yeraltı karanlık aleminin üçüncü tabakasına kovdu. Kendisi için de evrenin on yedinci tabakasını bütün sakinleriyle birlikte yarattı ve böylece evrenin en yüksek tabakasını ikametgah olarak seçti. Kendi başlarına kalan insanları gözetmesi, koruması ve eğitmesi için de Maytere'yi yani Gökoğlu gönderdi.
Arlık güzel evreni görünce o da kendisi için bir evren yaratmaya karar verdi ve bu maksatla Karahan'ın müsaadesini aldıktan sonra, kendi tebaasını, yani aldattığı fena ruhları, oraya yerleştirdi. Fakat bu fena ruhlar, Karahan'ın yarattığı insanlardan çok daha iyi yaşıyorlardı. Bu hal Karahan'ın canını sıktı. Arlık'ın evrenini yıkmak için kahraman Mandişire'yi gönderdi. Onun kuvvetli mızrak darbeleri altında, gök inlediği zaman, Arlık'ın evreni parça parça yarılarak toprağa düştü. O zamana kadar düz olan arz, düşen yıkıntılar sonucu bozularak, büyük dağlar, derin boğazlar, balta girmez ormanlar meydana geldi. Karahan, Arlık'ı evrenin en derin tabakasına sürdü ki, orada ne güneş, ne ay, ne de yıldız ışıkları vardı. Karahan ona, dünyanın sonuna kadar orada oturmasını emretti. Bu söylentiye göre halen, Tanrı Karahan, gökte on yedinci katta yaşamakta ve oradan evreni yönetmektedir. Onun üç büyük uluhiyeti yani Allah'lık sıfatı, Tanrılık vasfı daha vardır ki, bunlardan Baymülgen, on altıncı katta Altın Dağ'da altın bir taht üzerinde oturur. yedinci katta Gün Ana yani Güneş, altıncı katta Ay Ata vardır. Daha birçok ayrıntısı ve farklı söylencesi olan bu kozmogoni, genealojik, yani sülalename şeklinde ve menkıbevi tarihi bir mahiyette olan Türk destanının bir nevi başlangıcıdır.